Geldik biz.
Çinge.
Şimdi kendime çocuğuma.
Çinge.
Evin güzeli o. Ha, o çantayı şeye götüreceğim. Sağ olasın. Kızım. Lokumu var ya, lokumu bir yakalayayım var ya.
Lokum çiğ. Anne lokum çiğ. Anne lokum çiğ. Ne?
Evet. Lokum evdeymiş. Yukarı çıkacağız. Şimdi lokumu seveceğiz, tamam mı?
Lokum evde mi?
Sonra şu bahçeme bir güzel bakacağım.
Evde mi besleniyor lokum?
Evet.
Ne?
Evde besleniyor. Ay ne güzel olmuş. Maşallah maşallah.
Ha.
Biberler bile boyatmış. Şu maydanozların üzerine herhalde
Kapı.
çıkışı yok gibi görünüyor ama neyse.
Açın kapı.
Bakacağım hepsine. Çok güzel, çok tatlı lokum. Lokum.
Kalkmış mı? Orada yatıyor diyor o demin yatakta.
Yatıyor da kalkmış çoktan.
Benim yatağımda yatıyor diyor orada.
Lokum kalkmış. Çok tatlı. Oğul, oğul tüylerin döküldü mü senin? Ne oldu sen?
<laughs> Video mu çekiyor?
Sen ne oldu? Evet aşkım.
Anne tersten çekiyor.
Çok tatlı. Yok böyle şimdilik onu story yapacağım. Çok tatlı, çok çok yat.
Ay. Ben kucağıma aldım da koydum buraya.
Yat. Yat oğlum.
Orada yatıyor yatak yorgan üstüne çıkmış.
Oğul.
Baba.
Tamam.
Kucağıma aldım da
Bak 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 bak.
Al bir şey olmaz. Çıkıyor yatıyor çıkıyor. Yatar üstüne oraya uyuyordu.
Oğul. Çok tatlı çok.
Nereye yatıyorsun?
Gelsin bebeğim, lokum buraya gel. Lokum.
Ay. Lokum.
Lokum. Lokum. Bak seni burada dün gece babana söyledim, seni bir çekemedi lokum.
Kaç diyor ondan sonra?
Kaçtı mı? İyi. Siz ondaki sonraki e, videoda telif hakkı getirdi, kaldırdım. Çok tatlısın lokum.
Lokumu ben buraya koydum.
Bana gelsene böyle.
Bir de sandalyeye koymuştum.
Hı? Gel şimdi okuyuşum. Niye ellerini hemen savunmaya alıyorsun? Niye yapıyorsun bunu? Neden? Lokum. Bir lokum da burada. Bir İstanbul'da. Hepiniz aynısınız değil mi lokum? Hmm, ağzını yediyorsun, ağzını yediyorsun.
Şunu al şunu şunu.
Evet şöyle.
Allah.
Yoldan çekim almadım. Müzik çalıyordu arkadaşlar. Müziğe artık güvenemiyorum. Hep telif hakkı yiyor.
O çay taze istersen oğlum.
O yüzden.
Alda koydum ben taze çay yap. Melek.
Efendim.
Orada taze çay yap.
Taze çay mı? Tamamdır. Kocam çay istermiş efendim.
Daha İyi.
Geldik böyle. Bakalım.
Şimdi oğlum ben düşme niyetlisin.
Güzel bir gün yapacağız.
Başka adam bulamadım yapmaya.
Şöyle kocam etini metini de hazırladı.
Bir şey etmiyor. Oğlum öyle taşıyamıyorsun sen. Taşıyamıyorsun, Şey mi? Bu yukarıda yıkadım böyle.
Yapmış efendim. Bunlar hep hazırlamış.
Ya takılma. Hayvan.
Gelmeyecek.
Başka bir şey gitti.
Kaç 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 içeride. Kaç yok kedi gelmiyor. Yavrum evdeki başka.
Ha?
Abla genel al kocam ya. Etli butlu yine.
Gidiyor.
Bunu nerede buldun orada?
Kedi gitti.
Ne? Bizim değil ya.
Odunu aldı mı? Bahçe güzel olmuş ama girecektim. Bak daha girmiyorlarsa.
Gel gel bir içini, iç, içini kazarsın.
Çamur oldu. Evet.
Oğlum.
İçini otları kazana bakalım. Ot, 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 otları kazabiliyor musun?
Öğrenirim.
İçini otlarını alacaksın, içini kazacaksın.
Elimle çıkarsam ne olur?
Ne olmaz. Kabak dikmişiz. O kabağı söküp atacağız sonra ya.
Oğlum.
Nereye?
Oraya bak daha çırgan için aşağı gidiyor kabağı ise o.
O tarafa doğru yapmıştık yani.
Kabak fidesi dikmişiz oraya bir tane.
He, aynen.
Ne? Tamam dur.
Maydanozlar hiç gördün mü?
Yok.
Maydanoz oraya fasulye dikmişsin zaten.
Şimdi ay, şey değil yani. Dök bak üstüne yap, üstüne yap. Bir şey olmaz ayol. Dökme dökme. Kaybol zaten kül olur.
Tavuklar nerede? Ortada yoklar.
Bir şeyde, içeride. Şey girmiştir.
Kedi aldım.
İçinde yoklar. Saklanmışlardır. Yağmur başladı arkadaşlar.
Kedi şuraya gitmişti.
Çekim de yapamıyorum.
Aldım.
Bakalım. Kısmetimde neyse
İnceler oğlum, inceler, incelerini.
çekeceğim inşallah.
İncelerini. Anı. Şey de var bak. Poşetler, bu poşetleri yap. Tamam. Ha, şey var.
Niye üstüme sürüyorum kanlı şeyi ya?
Ana.
Izgara hazırlığı.
Gaba atacağını alırsın onu, ondan sonra yaparsın, at, atarsın yaptıktan sonra.
Evet Lokum Bey, sen ne yapıyorsun oralarda? Gel bakayım. Hı, aygın baygın. Hava serin bak burada Lokum. Aşağıda olsan hep bayılırdım.
Akşama kadar kavga edecekti burada. Kavga etmeyen adam yok işte, neyse.
<laughs> Aynen dövüyorlardı onu. En azından dövmez. Acık çiğse başladı. Biz de dedik ki iki dakika eltilerime de uğrayayım.
Aa, bebeği çok...
Bebeğim dikkatli git.
Anne bebeği çok merak ediyorum.
Bak. Ayakkabı.
Al kelebek. Gel.
Buralar çok berbat arkadaşlar. Şu anda <laughs> ayağımda da ayakkabıyı geçirmedim koca terliklerle.
Bir şey diyeceğim. Ben kelebeği yakalamaya çalışıyordum.
İnmeye. Tamam bebeğim haydi.
Ah. Ah, ah.
Çiğse var yine tabii de.
Allah Allah.
Kızım yavaş üstünü ıslarsın. Bak hızlı inemiyorum. Kayarım da tepe üstü inmeyeyim diye. Az sen gir ben geliyorum tamam mı? Sen? Ben hemen geliyorum.
Göremiyorum ki. Buradan mı?
Ben geliyorum sen gir geliyorum.
Benim. Acık yağmur. Acık acık.
Hiç sorma ya. İyi hoş geldin.
Yenge öyle yağsaydı aşağısı ben yukarı çıkamazdım herhalde be.
Ama çok güzel hava geldi geldiğinde ya.
Yavrum beğenecek mi bakalım?
Kız beğenmesine ben çek dedesine yolla sen o çek de.
Baksın. Çok tatlı ya. Az, az dur kızım.
Dedesine yolla dedesine.
Ama az dur kızım, ben çekeyim onu azıcık.
Dur aşkım dur sen, o otursun.
Sen aşkım bir saniye.
Heh.
Dedesine yolla.
Bir saniye.
Heh, günaydın.
Ay baksana çok tatlı ya maşallah.
Güneş uyandı.
Anam vah çocuğum, çok mu kaşınıyorsun?
Evet. Aşkım benim.
Ay kaşınmak da kötü. Sen çok tatlısın.
Dikkat et aşkım, o kendisi kaşısın, bırak.
Hadi sen mi?
Elif Su kendi yapsın yavrumu.
Aynen. Şimdi egzama ya, bulaşmasın sana.
Baksana oy oy. Aynen bebeğim. Oo.
Buraları yara olmuş sıcaktan.
Haydi bakayım. Ay severim ben seni. Eskiden böyle isilik falan diyorlardı. Acaba böyle bir şey mi oldu?
İsilik değil bu, egzamaymış ya.
Oy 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 anne çok.
Ay çok tatlı değil mi? <laughs> Anneciğim abla seni sevmeye gelmiş biliyor musun?
Baksana minnoşa minnoşa. Elif Su sen dokunma, sıkmasın. Bak çocuk sıkılırsa bırak.
Ay sen rujumu mu gördün?
Çok tatlı ya, çok çok. Kız çocukları genelde süsü sever.
Evet.
Ben arkadaş olmak için geldim.
Az büyüsün annesi bütün rujlarını oynar.
Ben senin arkadaş olmak için geldim.
Aynen başladı. Bak ablanın adı Elif'ti değil mi? Elif Su muydu?
Elif.
Elif Su'ymuş Güneş. Çok güzel değil mi abla?
Güneş çok tatlısın ama sen de çok tatlısın. Sarışın sarışın maşallah.
Ay çok kaşınıyor.
Nazar değmesin. Ay vah çocuğum. Kız o kaşınmak kendimiz dayanamıyoruz.
Terlemiş.
O kadar çocuk dayanabilir mi?
Evet. Yavrum yavruma.
Ay vah. Kremi fikisi var mı?
Var evet, sürüyorum. Birazdan süreceğim.
Bak. Bak.
Oy kuzu.
Ne oldu?
Onun da düşmüş ayaklı. Hep kaşınıyor bir de.
Eyvah.
Isırmış hep sinekler.
Abla mı var abla?
Sinekler ısırmış, benim kızımı da ısırmış.
Güneş.
Onlar değil. Deniz şey var ya. Den, deniz taşları sürtüldü.
Taşlar değmiş ayağına çocuğumun.
Bak ayağım Bak şu
Ha, onlar bir şey olmaz. Geçer ya. Çok önemli değil. <laughs> Bak.
Ay, oy sen çok da.
Anne. Aşkım. Bir sürü hünerlerimiz var ama yeni uyandı ya.
Bay bay. Oy oy yeni şimdi uykusu, uyku keyfi var şu anda onda.
Çok tatlı. Aynen.
Severim ben oh. seni. Kuzu.
Hadi dur burada.
Elif dokunma bebeğim, az sıkılmasın.
Ben sana suyunu getireyim mi aşkım?
Bak sıkılmasın.
Hala çantasında mı ya?
ayağı ayağında şey
Bir olsana söyler misin?
Az ayaklarını
var.
Ay pamukçuk kalmış.
sevsinler. Oy oy.
Bir şey olmaz. <laughs> O bebek ya.
Çok güzel, çok maşallah maşallah. Ne kadarlık şimdi?
Şu an e, on yedi aylık.
Ay nazar değmesin.
Bu kaç? Ne
Çok
Olur
zaman doğdu?
tatlısın.
olur.
Ne zaman doğdu bu?
on yedi ay önce doğdu.
İlk on yedi aylık bebeğim, iki yaşına gelecek ha. Bak az kalmış. Haydi bak haydi.
Ay çok sinirli.
Ay severim.
Ay bak seni sevmeye gelmişler anneciğim.
Severim ben seni.
Aa.
Kızı anne bak.
Arkadaş olmaya geldim.
Evet. Elif Su sana bak arkadaş geldi sevgilim. Değil mi? Heh.
Ay keşke burada olsaydık, bak aşağıda gelirdiniz.
Evet ya çok oynardılar.
Ay severim ben çocuğumu.
Bak.
Çok tatlı maşallah. Baksana Allah su da içermiş.
Oh.
Su da içermiş.
Su içince uykusu gidiyor mu?
Yani böyle ağzı kurumuştur belki sıcak ya. O yüzden veriyorum.
Boğazında kaldı galiba.
Sen çok su içiyordun, hala içiyorsun Elif. Aynı o da öyle.
Hmm.
Ay.
<laughs> Düştü.
Kim düştü? Kim düştü? Kim
Ay.
Bir dakika.
Ha sen de git.
Elif su.
Dur geri kalmasın o.
Ay ay baksın baksın merak etti o, merak etti.
Git git bak abi var git git git.
Merak.
Ozan.
Kaç gündür yalnız.
Baban görsün.
Gel gel. Gel.
Baban görsün akşama.
Ne görsün?
Akşama görsün.
Ne oldu? Ablaya mı bakacaksın?
Bak.
Bak da oraya bak, oraya bak.
Sen de
Bak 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 bak. Bak bak ablaya bak ablaya.
Kuzu bak.
Bak gel ablanın
Ya.
Bak.
yanına gel. Bak gel ablanın yanına gel bak.
Anne bir
Ya yiyeceğim sizi ya.
Aha bak bak bak.
Evet bak. Bak gördün mü? Bak uykusu açılmaya başladı kızım yavaş yavaş.
Evet, o çok oyuncu normalde.
Sarıl ablaya.
Aynen hep anlatıyorlar.
Ablaya sarıl.
Çocuk şimdi yeni uyanınca hep öyledir.
Evet, aynen öyle.
Ama uyku mamurluğu var.
Yok erkenden tanışma şeyimiz olsaydı.
Ay ay.
Denk gelemedik.
Artık bir dahaki yine gelirsiniz nasip
Aynen öyle.
Aynen aynen.
kısmet.
Şimdi git ablayla
İstanbul'a gelince bize de
Ay
oyna.
bekleriz.
inşallah siz de gelin yanıma.
Ablayla oyna bak.
Biz de İstanbul'a, siz buraya
Evet biliyorum,
Ne oldu?
geldiğinizde biz.
haberim var.
Aynen.
Bak abla çok tatlı.
Oy oy ne
Ay.
Nasıl?
oldu? Ne oldu
E şimdi yeni uyanamadı.
Uyanamadı kızım yeni.
sana?
Oo.
O şimdi düğüne gidecek.
Kuzum.
Orada açılır artık.
Kanki kanki.
Aa.
Heh.
Düğün nerede? Bulancak'ta mı?
Nerede?
Ordu'da.
Ordu'da.
Ha Ordu'da.
Hı hı. Şimdi kuaföre gideceğiz işte, hazırlanacağız.
Ay, düğün de bayağı şey olmuş Ordu'ya sel.
Evet ya, ama
Evet, bazı yollar
Ay Allah korusun.
gittiğimiz yerde yokmuş
kapalıymış.
Değil mi? Ay iyi Allah'tan.
çok şükür.
Can sana bakın gel.
Bir de kır düğünüydü ama olmadı işte.
Can kaçma Can, kısmetin çoğalacak. Buraya gel.
Aa.
<laughs> Can kaçıyor direkt.
Saçlar bozulmuş Güneş Hanım.
Onu fönler.
Çok tatlı ablası çok çok. Ablası çok tatlı
Kaşınma.
<laughs> Maşallah maşallah.
bu.
Kaşınma.
Oy oy anam ne kadar kötü bir şey diyorum ya. Kaşıntı çok kötü.
Evet çok kötü.
Terliyor.
Anlatamıyor derdini de.
Ay ay eli orada
Dur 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 dur.
Öyle
Uyanınca böyle oldu.
sürekli.
Her zaman öyle değildi
yavaş yavaş yap olsun.
Vah.
ama. Bu oldu.
Bugün çok şey sıcaklamış.
Demek ki aşırı bak.
Bak ne yapıyorlar? Oyun oynuyorlar.
Bende de aynı vücut sürekli kaşıntı yapıyor
Hadi gidelim. Hadi koşalım.
Evet sıcakta
bende de.
Hadi koşalım.
ya.
Abi.
Hadi koşalım.
Ay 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 anne ne gidermiş.
Hadi koşalım. Gel gel gel.
Ay koşa koşa gidiyor bak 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 Aziz.
Bak ablası elini tuttu.
Ay kızım.
Gitmesen olmuyor mu kızım? Hani çorap? Hani çorap?
Elif'e bakın atlet matlet dışarıda.
Sıcak ya.
Fındığım.
<laughs>
Fındığım.
Oo.
Abla mı gelmiş?
Kanka, az gel bay gel.
Bırak da gel.
Tamam.
Gel.
Hayır Elif, Elif düşürürsün çocuğum.
Tamam.
Anne istiyor bebeğim o.
Az gel.
Onun da bir onun da bir annesi var çocuğum, yavaş ol. Bak anne, herkes anne diye koşuyor. Kızı ya baksana.
Tut elini. Heh, tut ablanın elini.
Heh.
Aferin benim kızıma.
Nereye?
Ay maşallah.
Nereye gidiyoruz? Aha.
Maşallah gezmeye gidiyor.
Gidiyorlar bunlar.
Bakın yine yağmur coştu coştu geldi. Şöyle en azından buradan şöyle bahçeleri size göstereyim arkadaşlar. Ne yapayım? Gezemiyorum yağmura. Sesini duyuyorsunuzdur zaten. Ay çok tatlı bir bebiş gösterdim size. Ay bayağı da içeri ıslamış. Bakın. Şöyle pancarlar coşmuş yağmura. Oluk oluk bakın nasıl su akıyor. Yukarıdan. Şansımıza olsun. Bebek sevdik. Çok tatlı çok. Şöyle göstereyim ben size.
Hı. Özgür de ızgarayı yaptım gel diyor ama dedim ki ben yemeyeceğim dedim. <laughs> Çay içeceğim sadece. Böyle gezdim ya, bana yetti bu hava. Aşağının o sıcağından burası daha güzel. Şu anda çok güzel serin. Karşıya doğru dumanlar yavaş yavaş geliyor ama sisler. Ama manzarası değer her şeye arkadaşlar. Bu gelin olmuşa çok tatlı bir gelin olmuşa.
Bir, bir.
Tütü eteklerini severim.
Bak, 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 daha bak, daha bak.
Annem çok mutlu olmuşa, çok mutlu.
Benim gibi atleti gözüküyor.
Bak abla, bak.
Oysun. Ay baksana, ay baksana nasıl geziyor.
Az geç de anne, annen görsün, annen
Az bak.
Abla az gel, az
görsün.
Çok tatlı, çok çok.
önünden gel.
Az gel Elif. Elif kaç oradan. Kaç bak, bu hanım kızımı görmek istiyorum.
Nasıl gidiyor bak, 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 işte gidiyor. Mustafa.
Bak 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 bak, süslenmiş püslenmiş. Ay gidiyor gidiyor bebek
Yakala kaçıyor, yakala.
Bak gel gel gel.
gidiyor.
Çekin az bir şey yapacağım.
Evet Güneş Hanım, gidiyor musun canım, gel.
Ha bana geliyor bana.
Gel bebeğim gel. Sen ne güzel tütü tütü eteklerini severim.
Az kaç, Elif acı önüne anne çeksin.
Elif, Elif kaçırır mısın
Elimi
Az çek.
aşkım aşkım aşkım, çok tatlı.
tutuyor, ben ne yapayım?
Onu götürüyor bak şimdi.
Bak Elif'i de almış, beraber gitmek istiyor bak bak. Bak beraber gidiyorlar.
Ay.
Allah.
Bak.
Olsam bir güneşine geldim bir yağmura gidiyor.
Ay ay.
Bir güneşine geldim yağmura gidiyor.
Ben gel.
Ay çok sevindi. Bak kıyafetini de giyermiş.
Ne oldu? Abla yanında anneciğim. Orada abla.
Annem annem hemen ablayı da götürecek bak bak.
Onu bir şey yapma.
Elini uzattı bak.
Ablası seni çok sevdi ya.
Ay ay çok tatlı ya.
Gel bir resmini çekeyim, gel bana gel.
Elimi tut.
Maşallah varmış kızım, küçük kız.
Dedeyi öp. Gidiyoruz. Az eline şey ver, açma ver, yerime bak. Yağ falan aldım da dur yanıma bir tane alayım.
Sen çok tatlısın. Acık öpeyim mi?
Onları doğru poşete koyalım, ha burada bak gel.
Acık öpeyim. Oy oy.
Kimin içinde ben dolmuş
Severim ben seni. Baksana baksana ablası.
Ağlarsan ölürsün elinde.
Çok tatlı çok ablası.
Yavrum.
Kızım Güneş. Güneş kız çok tatlısın.
Yavrum yavrum.
Maşallah. Gözlerini yerim senin ben. Çok tatlı gözler.
Nasıl bakıyor?
Elif Su. Bu seni çok sevdi Elif Su. Bak o da oynuyor senin gibi. Gördün mü?
Bak bak bak.
Gördün mü? O da sallanıyor bak.
Bak.
Bak etekleri de kaldırmış mı?
Mehmet, Mehmet de de sevsin bu ucunu.
Aynen bu gece onu sevsin videolarında.
Oy, oy, oy.
Ay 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 ay.
Yiyecek mi mama? Mama yiyecek mi?
Üstünü bizlere başını.
Neymiş maması? Yine var onun. Üç tane.
Var da işte.
Az bak, az bak.
Elifçim sen de yiyecek mi? Yemiyor ki. Poğaça. Al Güneş.
Elif İstanbul'da güzel yiyordu. Buraya geldi yine iştah gitti.
Abla yemiyormuş.
Az bak, az bak, az bak.
Az bak ona da vermiyor.
Ablaya da ver diyor.
Anam, anam sen paylaşmayı da mı biliyor severim. Az bak, az bak. Az bak, az bak.
Gidiyor, gidiyor, kapıya gidiyor. Az bak gidiyor.
Abla yemiyor.
O ne de? <laughs>
Az bak ablaya verdi bak.
Abla yemiyor.
Araba geldi ha.
Gelsin.
Ay, azıcık daha öpeyim gel seni. Gel, gel.
Nasıl takka?
Oh.
Kaçmak baba.
Çok tatlı bu hanımefendi, çok tatlı. Nazar değmesin. Abla yemiyor.
Senin.
Ama sabah yemeğini çok dövdü.
<laughs> Niye?
Arabasını aldım ondan iyi akşam işte.
Evet gidiyormuş. Güle güle gitsin.
Fındık fıstık gidiyor.
Yaparsın.
Sen gidiyor mu kızım?
Aynen.
Sen gidiyor mu? Nereye gidiyormuş kızım benim? Bekle anneciğim. Şşş, bal kızım bal.
Anam yağmur da var, nasıl çıkarıyor? Başına bir şey atsaydınız bari. Kızı.
Anneciğim arabada giyeriz gel.
Giy ayakkabını. <laughs>
Gel arabada giyeriz gel. Gel.
Bay bay Güneş, ama orası ıslaktır belki.
Evet evet hala.
Yok yok yok.
Çorapları yumuşar.
Sen annenle gel.
Elif. Elif
Annenle gel, annenle.
Yok ben bunu vermiyorum.
gidiyor yavrum, gidiyor.
Biz bunu siz gidin güle güle gidin.
Gidiyor. Gidiyor.
Bak.
Bay. Hey. Bir de bay etmez mi elleriyle?
Gel. Sizde kal.
Elleriyle bay dedi ya.
Burada kalsın, siz de alın gelin.
Aa, ben bırak.
Etmez mi?
Sen bizimle kal, gitme.
Bilmediği yok, bilmediği.
Güneş.
Düğüne mi gideceğim, burada mı kalacağım?
Güne gidecek.
E, düğüne gidecek çocuğum, annesiz.
Ona sor. Düğüne mi gideceğim, burada mı kalacağım?
Arkadaşlar haydi.
Karısı kızı ısladı ve şuna.
Yemeğini yiyor.
İyi hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka.
Güle güle, tanıştığıma memnun oldum. Güle güle gidin.
Hadi güle güle gidin. Hayırlı yol.
Bay bay.
Göremesek hayırlı yol. Oy yavrum. Uş.
Bay bay. Güle güle. Güle güle.
Oy gözü pencerede kaldı.
Güle güle kız, görüyor musun?
Camda kaldı gözü yavrum.
Vah çocuğum. Maşallah şeyin anlattığı kadar var. Çok tatlı bir kız İlkay ablam.
Çok uzak akıllı ya.
Çok güzel, çok tatlı bir kız.
Ben niye bebeğime alayım diye kavga.
Arabayla mı?
Gel.
Hı?
Gel kızım haydi.
Sen
Gitmiş terlik giymemiş, ayakkabıyla gelmiş. Benim ayakkabımı da getirdim ama sporu belki içine girerim dedim de yağmur yağdığı için giremedim.
terlik
Haydi kızım.
yağmur yağıyor mu?
Gezmelik ayakkabısını kapıda giymiyor. Bir yere giderken giymez.
Hala yağmur mu yağıyor?
Bir ayakkabısını da ablamdan unutmuş gelmişiz.
Anne yağmur mu yağıyor?
Yok yok şu anda az durdu, gel.
Ha?
Biz çıkalım da uğrarız geçerken. Haydi görüşürüz yavrum.
Aa! Çorabıma telefonumu ver diğer odada.
Abla çekeyim dur ben.
O odaya hiç girmedi.
Baksanıza ne güzel fasulyeler. Mısırlar.
Allah bol versin.
Amin bak.
Nasıl akıyor bu?
Kız oluklar moluklar baksın nasıl. Ama bak şurada çeşme olması güzel.
Telefonum.
Halıya buradan aşağı yıkıyor işte.
Halıyı ben odaya gelmişim ama söyleyeyim.
E, en iyisini yapmışsın.
Anne!
O şeyden geliyor tepeden. Neyse ben çıkayım da <laughs> haydi görüşürüz.
Özgür bulaşık erkeği o da hırlı öyle değil.
Özgür orada sohbet ediyor. O yıkar mı? <laughs> Maşallah ona. Baksanıza.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Şöyle.
Ana yapmadığı işleri yapıyor.
Alpay orada mı?
He.
Nasıl kapıya çıkmıyor?
Ne?
Kapıya nasıl çıkmıyor? Siz bugüne gelmiş ama.
Çingene kızı ne haber?
<laughs>
Çingene.
Soğuk çıkmış.
Özgür.
Ne?
Ne arıyorsun?
Haydi hadi.
Geldim.